Merhaba arkadaşlar. Bugün on bir Eylül iki bin yirmi bir yaptığım oyuncak gözlüğü ve çok fonksiyonlu tornavidayı size tanıtacağım. Öncelikle şu gözlüğün gözümde ne işi olduğunu anlatayım. Şaka yapıyorum <laughs> tabii ki de.
Evet.
Oyuncak. Bahsettiğim oyuncak gözlük bu.
Evet. Nasıl yaptın onu bize anlat bakalım.
Önce iki adet lehim teli aldım.
Tamam.
İki tane de bakır tel aldım.
Tamam.
Bükülebilecek elle ince.
Evet.
Daire şekline getirdim.
Tamam.
İki tane.
Tamam.
Ama bakır ince olsun.
Tamam.
Uzun bir lehim telini ortadan kestim. O iki daireyi, daire bakır teli birleştirdim ince.
Evet. Tamam.
Neden ince tel kullanıyoruz? Çünkü mesela şu an şöyle bir gözlük ya bu.
Evet.
Bunu şimdi yuvarlak bir gözlük yapayım. Bunu şimdi nasıl yaptım diyeceksiniz.
Evet.
Gördüğünüz gibi yuvarlak yuvarlak.
Evet.
Şöyle böyle istediğimiz modelde ve istediğimiz şekilde olsun diye.
Peki lehim tellerini nasıl durdurdun orada kenarlarında? Düş, kaymaması için.
Bunları
Evet.
lehim telini ve şu iki dairenin uçlarını, önce iki dairenin uçlarını bağladım.
Evet. Tamam.
Sprey yapıştırıcı ile, siz sprey kullanmayabilirsiniz.
Evet.
Sağlam bir yapıştırıcı kullanın yeter ki.
Evet.
Sprey veya başka bir yapıştırıcı ile iki daireyi yapıştırdım. Kulpları da yani lehim tellerini de bağladım aynı şekilde.
Evet.
Ondan sonra yine yapıştırdım ve gözlüğüm oldu.
Ve böyle bir gözlük ortaya.
Lehim teli kullanmamızın amacıysa mesela bunu şöyle bir,
Eğimlerini oluşturmak çok kolay.
hayır şöyle bir gözlük yaptım mesela. Başka normal gerçek gözlüğe benzeteyim bunu. Sıcak gibi gözüküyor. Siz ama tel, bakır tel de kullanabilirsiniz.
Evet.
Şöyle bir gözlük yaptım.
Tamam.
Onun için.
Tamam. Şimdi tornavidayı bize anlat bakalım. Yaptığın tornavidayı.
Bir dakika durun arkadaşlar, şunu telini kopartayım. Tornavidanın özellikleri ise çok fazla amaçlı.
Evet. Nasıl bir şey yaptın bize anlat bakalım.
Hatta ben şuradan bir şey alıp geleyim.
Bir önceki videom, birkaç önceki videomda şu ışıklı lamba var ya, onu getirdim.
Evet. Evet.
Onun tekerleğini söktüm sizinle.
Evet.
Mesela tekerleği
Önce tornavidayı bize detaylı şekilde anlat. Tornavidada ne var, nasıl yaptın, ne var, ne özellikleri var?
tamam. Önce bir tane dübel aldım.
Evet.
Bir tane de eski tornavida aldım. Hatta ben size şuradan yine bir tornavida, bir eşya göstereyim. Şunun ucu kırık döküktü.
Evet. Evet.
Yani şunun ucu kesik gibi düşünün.
Evet.
İşte ben de bunun ucunu eliyle eğildim ben geriye takıp
Evet.
dübel taktım.
Evet.
Eli rahatsız etmesin diye bant yaptım. Arkaya bir mıknatıs yapıştırdım. Bir tane kulp yapıştırdım buna.
Evet.
Eşyalarda oluyor.
Evet.
Mesela el fenerlerinde kumaş bir tane.
Tamam.
Siz de elinizde yoksa şu, şu gözlüğün demir bakırından bakırından alıp hırdavatçılardan falan ondan bir kulp yapabilirsiniz.
Evet. Tamam.
Onun, ondan sonra da bir tane parça aldım daireli, içi delikli.
Ne özellikleri var tornavidanın? Kısaca anlat bize. Evet.
Yani şundan şuna benzeyen bir parça ama bunun geniş bir şey.
Evet.
Şunun içine girecek şekilde
Tamam.
tornavida yaptık. Arkasına mıknatısı, dübeli de ucuna takıyoruz bunu.
Tamam.
Bu plastik parçayı da yapıştırıcıyla yapıştırıyoruz.
Tamam. Arkadaki tornavidanın arkasındaki mıknatıs ne işe yarıyor?
Önce de size şu bir detay anlatayım. Bayağı bir özelliği var. Şu bizim dal diyelim. Ormandayız.
Evet.
Şu pompa bizim dal diyelim. To- tornavidayı bir, bir yere asmamız lazım. Bunu buraya asacağız.
Evet. Evet.
O yüzden bu kulpu taktık.
Evet.
Mıknatıs da
Evet.
da mesela inşaata gidiyoruz.
Evet.
Ben şuraya gidip geleceğim.
Tamam.
İşte şu vida, inşaatta vidaya ihtiyacımız olacak bir iki tane veya başka bir yerde vidaya ihtiyacımız olacaksa biraz bir beş tane falan, bir iki istediğimiz kadar beş tane, beş altıdan fazla olmasın, taşıyamaz.
Tamam. Evet. Evet.
Arkasına gördüğünüz gibi mıknatısa vidayı taktım. Gittim.
İşimi hallettim, geldim.
İşimi hallettim. Geldim. Arkada vida hala duruyor. Benim ay, şu plastik parçayı neden taktım?
Evet, neden taktın?
Özellikle bu elektrikle uğraşıyorsak çok çok işimize yarayacak.
Evet.
Yüksek voltajla falan.
Ne gibi? Ne gibi?
Neden mi? Şurası bizim priz.
Evet.
Şuradaki delik.
Evet.
İşte şurada biz vidayı sıkarken elimiz aniden kan kaydı.
O plastik parça bunu engelliyor.
O plastik parça gördüğünüz gibi indiremiyorum bile.
Tamam.
Bu, bunu da el kaymasın diye yaptım bu bandı.
Tamam. Teşekkür ediyoruz Mustafa Berat.
Durun bir saniye.
Evet.
Şu dübeyi neden taktım?
Neden taktın?
Bir yere batarsa diye
Evet.
diye ucuna takıyoruz, çıkartıyoruz. Ben bir tane vida sökeyim burada. Amma da sıkıymış.
Tamam.
Neyse, çok sıkı olduğu için sökemedim. Ama bu görevi için.
Tamam. Teşekkür ederiz Mustafa Berat. Başarılar diliyoruz.